Önümüzdeki dakikalarda başlaması bekleniyor. Elbette toplantının gündeminde iç ve dış politikaya dair önemli gelişmelerin olması bekleniyor. Özellikle son günlerde ekonomide yaşanan gelişmelere ilişkin kurul üyelerinin görüş alışverişinde bulunulması bekleniyor. Özellikle döviz kurundaki manipülatif hareketlere ilişkin bir değerlendirme yapılması bekleniyor. Bugün Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilecek Yüksek İstişare Kurulu toplantısında ayrıca dış politikaya dair gelişmelerin de ele alınması bekleniyor. Toplantının ardından İletişim Başkanı Fahrettin Altun tarafından toplantının gündeminde yer alan konulara ilişkin bir yazılı açıklama yapılması bekleniyor diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beştepe'deki programı sadece bununla sınırlı değil. Akşam saatlerinde 2020 Tokyo Olimpiyat, Paralimpik Olimpiyat oyunlarında madalya kazanan sporcuları kabul edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de sporcularla bir araya gelecek. Hatırlanacağı üzere 24 Ağustos ve 5 Eylül tarihleri arasında Tokyo'da düzenlenen oyunları Türkiye ikisi altın, dördü gümüş ve 9'u bronz olmak üzere toplamda 15 madalyayla tamamlamıştı. Madalya kazanan sporcular bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Beştepe'de bir araya gelecek.
Sayın seyirciler, Türk Savunma Sanayi